Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o Allah'tır, tektir. Allahu Samed. O Allah Samet'tir. Lem yelid ve lem yulad. Doğmamış, doğrulmamıştır. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ve hiçbir şey ona denk değildir. Ulu olan Allah doğru söyledi. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, İhlas Suresi bizim için, Müslümanlığımız, dindarlığımız için fevkalade büyük ehemmiyeti haiz olan bir mübarek sure. Mekke-i Mükerreme'de inmiş dört ayet-i kerimeden oluşuyor. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'deki e, bütün surelerin isimleri, o surelerdeki geçen efendim bir kelime, bir isim, o sureye de isim oluyor. Fakat İhlas suresinde durum farklı. İhlas suresinin konusu e, bu sureye isim oluyor. İhlas samimiyet demek. Dindarlıkta, din, dine inanmada samimi olmak demek. Yani bu surede e, Allahu Teala bize kendisini tanıtıyor. Allahu Teala'yı bu surede tanıtıldığı şekliyle bilip tanımak, tevhid imanını özümsemek demektir ve bunu gerçekleştiren bir kişi ise dininde, dindarlığında samimiyeti elde edecektir. İşte değerli kardeşlerim, İhlas suresi Allahu Teala'nın bize kendisini, bütün insanlığa kendisini tanıttığı bir sure. De ki o Allah'tır ve o Allah birdir. Şimdi Allahu Teala kendisini bu surede iki efendim olumlu cümleyle, iki de Allahu Teala'ya yakışmayan, onu tenzih ettiğimiz cümleyle bize kendisini tanıtıyor.
Dolayısıyla Allahu Teala'yı bilmek, tanımak, onun nasıl ve ne olduğunu bilmekle alakalı ve ne olmadığını bilmekle alakalı. Eğer biz Allahu Teala'nın ne olmadığını bilemezsek Rabbimizi tanıyamayız. Ne olduğunu bilemezsek de gereği gibi tanıyamayız. İşte burada müşriklerin, Yahudilerin, Hristiyanların, diğer inanç mensuplarının büyük hataları efendim e, e, İslam'da İhlas Suresi ile e, deşifre ediliyor ve hakikat ortaya konuyor. Kıymetli kardeşlerim, e, müşrikler zaman zaman Peygamber Efendimiz'e Allah'ı soruyorlar. O diyorlar taştan mıdır, demirden midir? Efendim onun soyu nereden gelir? Ee, Arapların adeti, tanımadıkları, bilmedikleri birisini hemen soydan yola çıkarak öğrenmeye çalışırlar. Allah-u Teala'yı da öyle bir insan gibi farz ediyorlar. Onun da bir soyunun olabileceğini, onun da efendim bir geçmişinin olabileceğini e, düşünüyorlar. Yahudiler aynı şekilde bir insan e, şeklinde tasavvur ediyorlar. Yahudiler, Hristiyanlar. Yani işte mesela Meryem oğlu İsa'yı Allah'ın oğlu kabul ediyorlar, ifade ediyorlar. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur diyorlar. Yani insani bir takım vasıflar, sıfatlar yüklüyorlar Allahu Teala'ya. Dolayısıyla yanlış tanıyorlar Allah'ı, Rabbimizi. Müşrikler de Allah'ı biliyor, tanıyor ama yanlış tanıyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla biz duyuyoruz. Habibim onlara sor, yerleri gökleri yaratan kimdir? Allah diyecekler. Efendim bu ayı güneşi emri altına alan işte kimdir? Gökten suyu indiren kimdir? Ki öldüren, dirilten kimdir? Yani böyle şu soruyu sor, bu soruyu sor gibi Kur'an-ı Kerim'de bu tarz efendim e, biz ayetler görüyoruz. Müşriklere yönelik Allah'ın, Rabbimizin sormasını istediği sorular. Müşrikler bu sorulara hep Allah diye cevap veriyor. Aslında efendim yerleri gökleri yaratan Allah olduğunu biliyorlar. Efendim öldürenin diriltenin Allah olduğunu, yani öldürenin Allah olduğunu, dirilmeye inanmıyorlar da öldürenin Allah olduğunu biliyorlar. Efendim bu ayı güneşi idare eden Allah olduğunu biliyorlar. Ama e, efendim e, Allahu Teala'nın yaratmada, rızık vermede, korumada, efendim e, çeşitli nimetler vermede e, vesaire birçok noktada e, putlara taparak Allahu Teala şirk koşuyorlar. Yani Allahu Teala'nın bazı sıfatlarını putlara veriyorlar. E, dolayısıyla e, bu surede e, bize Allahu Teala kendisini ne Mekkeli müşriklerin efendim e, hangi soydan gelir gibi abes e, sorularla efendim <laughs> öğrenilemeyeceği, ne e, efendim diğer Yahudiler Hristiyanların onun neden e, Tevrat'ta haber veriyor bunu ama altından mıdır, e, demirden midir, gümüşten midir, hangi madendendir, hangi e, efendim maddesi nedir gibi sorularla e, onların kafasında efendim sakat bir e, anlayış, Allah anlayışı, ilah anlayışı e, var ve İslam bunu düzeltiyor. Tevhid imanı bunu düzeltiyor.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. O Allah tek bir olan ilahtır ve ondan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. İşte kul huvallahu ahad de ki o Allah'tır. Yani Rabbimiz meşhur, en efendim bilinen varlık Allah. Dolayısıyla kul hu de ki o Allah'tır. O Allah'tır. Yani o dediğimizde, hu dediğimizde onun Allah olduğunu herkes anlıyor, anlıyoruz. Ee, arifler anlıyor, bilenler anlıyor. Ama arif olmayınca o zaman delile ihtiyaç e, duyulabiliyor. Başka efendim bir takım bilgilere, belgelere ihtiyaç duyulabiliyor. İşte Allahu Teala bize ve anlayamayanlara Rabbimiz kendisini tanıtıyor. O Allah tektir. Kul huvallahu ahad. O Allah'tır ve o Allah tektir. Ee, yani Allahu Teala'nın tek olması, efendim eşsiz olması, biricik olması, e, efe, e, emirlerinin, hükümlerinin, e, yasaklarının, nehilerinin, e, her bir efendim e, ona ait şeyin e, sadece ona ait olması. Yani Rabbimizin bir benzeri yok, bir eşi yok, bir ortağı yok. Efendim e, yaratmada, rızıklandırmada, öldürmede, diriltmede, bu kainata sahip olmada, bu kainatı idare etmede, yani eşsiz, tek, biricik Rabbimiz. Dolayısıyla buradaki o ahad kelimesini Rabbimiz adeta Samet'le açıklıyor. Allahu Samet. O Allah Samet'tir. Yani tek olan Allah, o teklik, onu daha iyi anlayabilmemiz için Allahu Samet. Ne demek Samet? Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ve her bir şeyin kendisine ihtiyaç duyduğu tek varlık Allah. Şimdi herkes başka şeylere ihtiyaç duyar ama hiçbir şeye ihtiyaç duymayan Allah'tır ve her bir varlığın kendisine muhtaç olduğu varlık Allah'tır değerli kardeşlerim. İşte bize Rabbimiz kendisini Samet olarak e, tanıtıyor. E, Samet'i de açıklayan ondan sonraki e, aslında ayet-i kerime. Lem yelid ve lem yulad. Samet ne demek? Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin kendisine ihtiyaç duyduğu e, varlık Allah. Bunu daha da açıyor Rabbimiz. Lem yelid ve lem yulad. Doğmamıştır, doğurulmamıştır. Evet değerli kardeşlerim, yani bir varlıktan meydana gelenler o meydana geldiği varlığa ihtiyaç duyarlar. Aynı şekilde kendisinden meydana gelenlere efendim o varlıklar güvenir. Hayvanlar olsun, insanlar olsun. Kendisinden türeyenlere güvenirler, bel bağlarlar. İşte Allah-u Teala ne bir varlıktan meydana geliyor ne de kendisinden bir varlık türüyor. Ne yani doğuyor ne de doğuruyor. Dolayısıyla hiçbir şeye muhtaç değil. Hiçbir varlığa ihtiyacı yok ama her bir varlığın ona ihtiyacı var. Onun yaratmasına ihtiyacı var, rızıklandırmasına ihtiyacı var, şifa vermesine ihtiyacı var, efendim hayat vermesine ihtiyacı var. Sayısız nimetlerle onun varlığını ayakta tutmasına ihtiyacı var.
Evet. Velem yekul lehu kufuven ahad ve hiçbir şey ona denk değildir. Yani burada değerli kardeşlerim son iki cümle Allahu Teala doğmamış, doğurulmamış ve hiçbir şey ona denk değildir. İşte burada bütün sapmalar, Allah'ı bilme, tanıma noktasındaki bütün sapmalar düzeltiliyor burada. Yani müşrikler, putperestler, Yahudiler, Hristiyanlar hep Allah'ı bir şeylere denk tutuyorlar. Ona bir takım şeyler isnat ediyorlar, benzetiyorlar, efendim insan gibi görüyorlar. İşte tevhid inancı, İslam inancı burada bütün o inanç bozukluklarını düzeltiyor. Tevhid imanının efendim doğru Allah inancı zihinlere, yüreklere yerleştiriliyor. Değerli kardeşlerim, o müteal aşkın varlık efendim tektir, biriciktir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her bir varlığın ona ihtiyacı vardır. Doğmamış, doğurulmamıştır ve hiçbir şey ona denk değildir. Leyse kemislihi şey'ün. Hiçbir şey ona benzemez. Evet, biz burada efendim Allahu Teala'nın hem subuti sıfatları, iki subuti sıfatıyla Rabbimizi tanımış oluyoruz ve iki selbi sıfatla, yani Allahu Teala'ya yakışmayan sıfatları Allahu Teala'dan tenzih ederek Rabbimizi tanımış oluyoruz. Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denk gelen bir mübarek sure bu sure kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz bu sure okunduğunda adeta Kur'an-ı Kerim'in üçte birinin okunmuş olacağını haber veriyor. Çünkü İslam'ın esasları üç temele dayanıyor. Tevhid, nübüvvet, ahiret. Tevhid işte değerli kardeşlerim bu surede e, öz bir şekilde veriliyor. Yani İslam'ın üç ana esasından tevhid esası e, bu surede e, aktarılıyor. Mana, mefhum, mesaj bu tevhidle alakalı bu surede e, bulunduğu için Kur'an-ı Kerim'in üçte birine denk geliyor. Sizden bir gecede Kur'an-ı Kerim'in üçte birini kim okuyabilir e, denildiğinde sahabeler bunun zor olacağını söyleyince Peygamber Efendimiz işte Kul huvallahu ahad okunduğunda Kur'an-ı Kerim'in üçte biri okunmuş e, sayılır, okunmuş olur e, buyuruyor. Değerli kardeşlerim bu mesajı veriyor. Bizler de işte efendim e, okuduğumuz zaman İhlas Suresini üç kere okuruz. Tek sayıda okuruz. Adeta üç kere okuyarak Kur'an-ı Kerim'in tamamını böyle okumuş e, olma adına e, üç sefer okuruz. E, bu mübarek e, sure ile e, değerli kardeşlerim e, büyük e, dereceler, makamlar da elde ederiz. Sahabeler efendilerimizden bir tanesi namazlarını hep İhlas suresiyle bitirirmiş. Ayakta Kur'an okuduğu zaman sonunda hep İhlas suresini okurmuş. Peygamber Efendimiz'e bu durum intikal ettiriliyor. E, böyle böyle yapıyor diye. Peygamber Efendimiz sorun ona niye öyle yapıyormuş Dediğinde soruyorlar, niye böyle yapıyorsun? O sahabe efendimiz diyor ki bu surede Rahman'ın, Rahman olan Allah'ın sıfatları anlatılıyor. Ben seviyorum. Allah'ın sıfatlarını, Rabbimin sıfatlarını okumayı seviyorum dediğinde Peygamber Efendimiz bize aktarılıyor. Bunun için okuyormuş diye söylediklerinde Peygamber Efendimiz buyuruyor ki söyleyin ona, haber verin ona, Allah da onu seviyor. Evet, bu sureyi bolca okuyarak Rabbimizin sevgisine nail olacağız. Rabbimizi iyi tanıyacağız. Onun hakkında yanılgılara düşmeyeceğiz. Onun ismi üzerinden efendim sapmalar yaşamayacağız. Allahu Teala'yı tanımamız gerektiği gibi tanımış olacağız. Allahu Teala bizi efendim e, ismi üzerinde sapmadan, inancımızı saptırmadan Rabbimizi doğru tanımayı, ihlas ve samimiyete ermeyi nasip ve müyesser eylesin. Allah hepimizden razı olsun. Allah'a emanet olun.